Dubai artık sadece bir şehir değil, akıllı yatırımcılar için yeni bir kazanç merkezi. Dubai'de gayrimenkul yatırımı şu an dünyada en hızlı geri dönüş sağlayan seçeneklerden biri. Vergi yok. Ne gelir vergisi ne emlak vergisi. Ekonomi istikrarlı, suç oranı düşük ve küresel talep sürekli artıyor. Her yıl yüz binlerce kişi buraya taşınıyor. Konut talebi de buna bağlı olarak hep yüksek. Yeni projelerde fiyatlar lansmandan sonra yüzde yirmi ila yüzde kırk arasında değer kazanabiliyor. Yani hem kira getirisi var hem de ciddi bir değer artışı. Kazanç çift yönlü, üstelik alım süreci hızlı, şeffaf ve tamamen dijital. Ben Caner Kızıl. İstanbul'dan Dubai'ye taşınan emlak tecrübemle yatırımlarınızda artık yanınızdayım. Eğer ki benimle çalışmak istiyorsanız D M'den ya da profilimdeki linkten bana ulaşabilirsiniz.